Oldu galiba.
Bugünlük yeter Ali Bey. Bravo vallahi. Umduğumdan daha hızlı bir gelişme gösterdiniz. Gayet iyi gidiyorsunuz. Çok iyi.
İyi gidiyorsun baba.
E işte.
İyiye gidiş var diye kendinizi bırakmak yok. Çalışmaya devam. Tedavinizi aksatmayın. Daha tam olarak iyileşmediniz.
Beraber geliyoruz zaten, devam ederiz. Hadi baba.
Artık buna gerek yok oğlum. Zaten hiç almamalıydım.
Daha erken değil mi baba?
İyi, iyiyim böyle. Oğlum, bundan sonra ben kendim gidip gelirim, tamam mı? Zaten sana yeterince yük oldum. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Baba olur mu öyle şey? Ya tabii sen nasıl istersen de elimden geldiği kadar.
Tamam, tamam. Hadi gidelim. Sağ olun doktorum.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Sonunda her gün kavga, surat asma, çok üzdün beni. İlk günden bu yana delicesine seni, görür görmez seni.
Kim burada?
Hey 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 hey.
Abi kes, kes.
Bu da ses değil mi? Biz de insanız, yorulduk. Ben bir dinleneceğim. Bana bir tane sıcak su ayarla oradan.
İyi tamam, ben de üstümü değiştiriyorum.
Bize.
Merhaba. Sen ne yapıyorsun burada?
Kuliste bunu unutmuşsunuz. Ben de temizlik yaparken buldum. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Bu fotoğrafın benim için ne kadar değerli olduğunu bilemezsin. Çok sağ ol, kaybetseydim çok üzülürdüm.
Bir şey değil.
Son, 2, 3, 4. Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, ah demedim mi? Yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Yiyemezsin demedim mi? Yemeyenler kalır naçar, gözlerinden kanlar saçar. Bu bir demdir, gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Demedim mi, ah demedim mi? Duyamazsın demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Duyamazsın demedim mi? Çıkalım meydan yerine, gidelim dostun seyrine. Canı başı hak yoluna koyamazsın demedim mi? Demedim mi, ah demedim mi? Koyamazsın demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Koyamazsın demedim mi? Demedim mi, ah demedim mi? Yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi?
Oğlum program çok iyiydi ya. Vay, merhabalar prenses.
Merhaba yakışıklı prens.
Hadi arkadaşlar, hadi biraz acele edelim, hadi.
Bugün yine çok iyiydin.
Sağ ol, beğenmene sevindim.
Eğer varlığım sana ilham veriyorsa bu beni ziyadesiyle memnun eder doğrusu.
Bundan emin olabilirsin.
Yarın buluşuyor muyuz?
Buluşalım mı?
Buluşalım.
Yoksa yine bir sürpriz mi var?
Seni bir yere götüreceğim. Benim çok sevdiğim bir yer. Umarım sen de beğenirsin.
Merak ettim şimdi. Neresiymiş burası?
Şşş. Yarına.
Tamam, bırakın. Bu iş ne zaman konuşmaya başlarsanız o zaman biter. Yoksa bitmez, ben size diyeyim. Sizin elinizde. Aylin Hanım'ın yerini söyleyin, olsun bitsin.
Söyle! Hem bize ne ki kimin kimle olduğundan ha? Bak, gebertecekler lan bizi, söyle! Şerefsizim ben bilmiyorum. Her şeyi bu biliyor. Ben bir şey bilsem çoktan anlatırım.
Öyle ayrı gayrı olmaz. Biz aynı durumdakilere aynı dayağı atarız. Eşit.
Söylesene lan! Söyle lan, söyle! Söylesene lan, söyle! Tamam be, alın şunu üstümden. <laughs> Söyleyeceğim.
Sende de iş var ha. İleride meslek değiştirmek istersen bizi ara, tamam? Doktor Civan'ım, öt bakalım.
Ali,
Ne var?
ben bir şey diyecek sana.
Söyle.
Yarın sabah Mustafa almaya gideceğim. Cemil'in eve. Sen benimle geleceksin.
Beni ne yapacaksın sen git.
Sen Mustafa'nın baba. Benimle gel.
Lüzum yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.